Gelmedi ya. Acaba kargom gelir mi? Üf. Üf, yine kargom gelmedi. Yine sokakta kediler geçiyor, benim kargom gelmiyor. Herkesin kargosu geliyor. Benim kargom, kargom gelmiyor. Ne yapacağım ben ya? Of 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 of. Ah, kargom geldi galiba. Açayım. Kargom geldi. Gelmiş. Heyecanlıyım, bir an önce açmak istiyorum. Wow, sipariş ettiğim oyuncağım gelmiş. Vay canına. Hmm. Hemen açmam lazım. Nereden açılıyor bu ya? Hı. Hoppa. Ay, çok zor açılacak. Umarım. Bence. Ay ne kadar da şey. Ah, neyse ki makas getirmeden açtım. Ay ay. Hala zorlanıyorum. Ama bir an önce neler var test edeyim. Biber. Aa, bunlarla arkadaşlarımla piknik yapabilirim şakacıktan. Domates. Armut. Aa, kesme tahtası. Bıçak. Aa, çatal. Kaşık. Biber dolma. Ee, bu ne ya? Bilmiyorum, neyse. Üzüm. Leziz. Soğan. Ay gözlerim yaşardı. <laughs> Of, çok güzelmiş ya. Doydum. Aa, bir tane de portakal. Yarısı senin, yarısı benim. Yarısı senin, yarısı benim. <laughs> Çok güzel oldu. Hemen bir oynayayım mı acaba? Ablarım geldi. Neyse ablam çağırmayayım, dersten kalkmasın. Bunları almasın. Nem nem nem, çok güzelmiş tadı ya. Kesiliyor mu gerçekten bunlar? Bakayım. Ah, kesildi. Arkadaşlar siz de yer misiniz? Size yem, ye, yemenizi tavsiye ederdim ama yemezsiniz. Kap, kap, kap. Birisi de benim.